Zürefanın düşkünü beyaz giyer kış günü mü yoksa zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü mü? Hani Galatı meşhur lügat-ı fesihten evladır derler ya, halk arasında zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü gibi söylenir. Aslında zürefanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Zürafa burada yer olarak yanlış, kelimenin söylenişi olarak da yanlış. Orada zürafa Afrika'daki zürafa hayvanı demektir. Söylenişi de zürafa değildir, zürafadır. Hem söyleniş itibariyle hem yer olarak burada yanlış kullanılmaktadır. Aslı zürefanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Zürefa ne? Zarifler manasına gelir. Peki zürefanın düşkünü beyaz giyer kış günü ne demek? Yani varlıklı olduğu zamanlarda güzel giyinen kişinin varlıktan düştüğü zaman, yoksulluk çektiği zamanlarda güzel giyinmemesi, mevsimine uygun giyinmemesi manasına gelir. Bir başka manası da halkın arasında itibarlıyken itibardan düşen kişilerin halk arasında uygunsuz davranması manasına gelir. Bir diğer manası da toplumda sözü geçen, yeri olan kişilerin durumunu yitirince yadırgatıcı davranışlar sergilemesi manasında da kullanılır. İşte insan ne oldum dememeli, ne olacağım demeli.